Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. İran füzeleri İsrail'de neden son günlerde etkili oluyor? Bir tane füze atıyor vuruyor, üç tane atıyor vuruyorlar. Burada tabii ki teknolojik bir destek söz konusu. Çin'i hafife almayın. Çin'e ait sekiz yüz elli beş ve sekiz yüz on beş A numaralı iki elektronik istihbarat gemisinin Basra Körfezi'nde bulunduğu öne sürülmüştü. Bu öne sürülen gelişmeden sonra yeni füze atışlarında da isabetler çok etkili bir şekilde sağlandı. İran füzeleri son günlerde işte hem karşıya elektronik harp hem de özellikle hava savunma sistemlerinde İsrail'in garip durumlar meydana geldi. Yani demir kubbeden Arova, Barak sistemine kadar hepsinde sıkıntılar yaşanmaya başlandı. Ayrıca THAAD füzesi var. Özellikle etkili bir füze balistik füzelere karşı. Bu da ayda yedi tane üretiliyor ve şu anda da yeterli miktarda İsrail'de olmadığı söyleniyor. Trump diyor ki iki hafta daha bekleyeyim İran'a saldırmak için. Yani aslında Trump Netanyahu'nun aleyhine çalışıyor. Bu da tabii ki bir nevi onun savaşçıl söylemini desteklemediği anlamına geliyor. Örneğin atıldığında bu füzeler üç dört dakika içerisinde Tel Aviv'de olabiliyorlar. Ve tekrar söylüyorum, İsrail hava savunma sistemine elektronik bir müdahale olabilir. İki, mühimmat sıkıntısı olabilir. Üç, bu kullanılan hava savunma sistemlerinde yoğun kullanıma, kullanıma bağlı kronik sorunlar ulaşmış olabilir. Ama bugün İran açıklama yaptı. İsrail hava sahası kontrolümüzde diye. Buna karşın Tahran'a ve çeşitli bölgelere saldırdı İsrail. Üç füze rampasını vurduk dediler ama bu füze rampalarında füze var mıydı? Daha doğrusu İran ülkedeki kamyonetleri bu füzeleri rampası haline getirmek için çeşitli yollara başvurabilir. Yani bu da şunu gösteriyor. Artık çok belli olmadan belli bölgelerden sofistike saldırılar yapacak İran. Hem durdurulamadıklarını anladılar. Yani özgüveni geldi İran'ın. Füzelere karşı F otuz beşlerin savaşı diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. Füzelere karşı F otuz beşlerin savaşı. Kim kazanacak? Gerçekten bu füzeler bir otobüs dolusu patlayıcının olduğunu düşünün. Yoğun bir patlama gerçekleştiriyorlar. Ve ses hızının on beş katı giden bu füzeyi nasıl durduracak bu savunma füzeleri? Tespit edip durduruyorum diyene kadar hedefine çok hızlı ve seri vuruyor. İran'ın burada gücünü ve kudretini gösterdiği çok iyi anlaşılıyor.
İsrail çok ağır bir yenilgi alırsa tabii ki bu Netanyahu için asla kabul edilir bir durum değil. Netanyahu bir anda dağılmaktan, bir anda gitmekten vazgeçiyor. Aslında İsrail halkı orada ağlarken Netanyahu'nun şu cümleleri çok önemli. Yani önemli derken çok manidar, yani akıl tutulması. Diyor ki Netanyahu, bu çatışmalardan ve savaşlardan ötürü oğlum iki kez düğününü erteledi. Kasap can derdinde, bu ne derdinde değil mi? Pardon, kuzu can derdinde, kasap et derdinde. Yani anladınız mı? Buradaki durum bunun bir göstergesi. Füzelerin savaşı, füzelerin F otuz beşlerin savaşı var. İran ve İsrail derken F otuz beş ile Fettah füzelerinin savaşı diyebiliriz. Kim galip gelecek? İşte bu çok önemli bir soru olsa gerek. Burada F otuz beş sayısının çokluğu avantaj gibi gözükebilir. Ama istihbaratı İran ve Rusya sağladığına göre Microsoft merkezini vuruyor İran. Evet, Microsoft merkezini. Gördüğünüz bu kareler bunun göstergesi. İran'a bu jeopolitiği, bu koordinatları kim verdi? Bu koordinatlara göre atışı kimler sağlatıyor? Bu önemli. Orada kaç kayıp oldu? Bu da bilinmeli. Yani demem odur ki burada yapay zeka ile büyük destek sağlayan ünite vuruldu ve çok sayıda içeride hasar ve kayıplar meydana geldi. Demem odur ki artık şu anlaşılması lazım. Bu bölgede olan biten her şey ve tabii ki orduya sağlanan bu teknik desteğe de büyük darbe vuruldu. Bu nokta atışlar tabii ki İsrail'i etkileyecektir. Kanal on dört televizyonunun boşaltılmasını isteyen bir bildiri yayınladı İran. Bugün Navatin hava üssünü vurdu ve Navatin hava üssünün yanında birçok sivil insanların olduğu binalarda vuruldu. Ve buna karşılık İsrail ordusu da beş tane hastane vurdu İran'da. Yani bunu da belirtmemiz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi savaş çok yoğun bir şekilde devam ederken İsrail hava sahasının kontrolünü ele geçirdiğini söyleyen bir İran var karşımızda. Bölgede çok dirençli bir savaş yürütülüyor. Çok çetin geçiyor savaş. Evet, İranlı yetkililer bu Fettah füzesinin maliyetinin yüz yirmi bin dolar olduğunu ama milyonlarca dolarlık füzelerle bunları durdurmaya çalışacaklarını söylüyor. Gerçekten de öyle. Yani burada İran'ın çok etkili ve sofistike saldırılardan kastettiği hipersonik füzeler olsa gerek. Gerçekten çok sayıda füzeyi üretip üretip stoklamışlar. Çok sayıda füze stoklanmış bekliyor.
Fettah füzesi oldukça hızlı ve şok dalgası oluşturuyor. Bu şok dalgası çevrede büyük bir hasara neden oluyor. Gördüğünüz gibi İsrail'de Hamaney'i hedef alacağını, Amerika'yı artık bekleyemeyeceğini söyledi. Burada sığınak delici mühimmatlar geldi mi, kendi sığınak delici mühimmatları mı kullanacaklar? Ama şu bir gerçek ki bölgede yoğun bir çatışma söz konusu. İran Dışişleri Bakanı da masaya döneceklerini ama balistik füze programlarını konuşmaya gerek bile duymadıklarını söyledi. Şimdi nükleer bırakın, balistik füze üretimini bile engellemek istiyor Batı. Böyle bir şey olur mu? Bir ülke kendi güvenliğini sağlayamaz mı? Bunu görüşmeye dahi çıkmayacaklarını söyledi İran Dışişleri Bakanı. Burada gerçekten bir ironi söz konusu. İran'ı tamamen teslim almaya, ordusu olmayan ve korunaksız bir ülkeye dönüştürmek istiyorlar. Bunu da İran kabul etmiyor. Şimdi iki gündür psikolojik üstünlük tekrar İran'ın eline geçti. Çünkü istediği yeri nokta atışıyla vurması İsrail'i endişelendirdi. Çünkü küçük bir ülke. İran'ın, Tahran'ın çok yo- yoğun ve geniş bir yüzölçümü var. Yani İran'ın yüzölçümü kat ve katı İsrail'in. Bu konuda çeşitli bölgelerde yine saldırı ve yer değiştirme imkanları var. İsrail'de ise yerleşim yerleri ve küçük e, tabii ki yerleşim yerleri ve küçük arazi bölgede sıkışmış bir İsrail çıkarıyor karşımıza. Hava üslerini hedef alacağını söyleyen İran saldırılarını yoğunlaştırıp ve nokta atışı halinde devam ettiriyor. Bundan sonraki süreçte de devam ettirecek. İsrail karşılık verse de İran durmak bilmiyor. İsrail'in şu anda bütün şehirlerine yoğun bir şekilde belki toplu bir saldırı da yapabilir. Ama şimdi ses getiren ve aslında uyarı niteliği taşıyan saldırılar yapıyoruz diyorlar. Bölgedeki gelişmeler bunlar. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Lütfen beni izlemeye devam edin.